Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, burada bir bütçe görüşmeleri yaptık ve bütçe görüşmeleri tamamlandı. Bütçe görüşmelerinin son gününde Cumhurbaşkanı Yardımcısı bir konuşma yaparken şöyle bir cümle sarf etmişti. Dünyanın her yerinde yolsuzluk var. Tabii ki Türkiye'de de yolsuzluk var. Ve Türkiye'deki yolsuzlukla da mücadele ediyoruz. Ve ardından da şunu söylemişti. Eğer Türkiye'de yolsuzluk çok büyük olmuş olsaydı bu kadar büyük bir kalkınmamız olur muydu? Eğer Türkiye'de yolsuzluk çok büyük olmuş olsaydı Türkiye bu kadar büyür müydü? Türkiye'de yolsuzluk bu kadar büyük olsaydı kişi başına düşen gayri safi milli hasıla bu kadar yüksek olur muydu diye ifade kullandı. Öncelikle dünya kelimesini çıkarması gerekiyor. Dünya dediğimiz zaman oraya Afrika ülkeleri, Güney Amerika ülkeleri, Orta Asya ülkeleri, hatta Uzak Doğu ülkelerinin bazıları da giriyorlar. Orada yerleşik demokrasiden bahsetmesi gerekiyordu. Yerleşik demokrasiyle tanınan, maruf olan ülkeler demesi gerekiyordu. Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Avustralya, Amerika, Avrupa Birliği ülkeleri, Japonya ifadesini kullanması gerekiyordu. Peki bu yerleşik demokrasiyle yönetilen ülkelerde yolsuzluk var mı? Var dedi Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı. Olduğu zaman, var olduğu zaman ne yapıyorlar tespit ettiklerinde yargı veya medya veya zaman zaman sivil toplum kuruluşları, zaman zaman sistem de yakalıyor ve onlar hemen sisteme yakalanıyorlar. Daha önce burada söylemiştim. 5 euroluk bir çikolata alan Danimarkalı kadın bakan ne dedi sistem? Yanlış kartla aldınız, devletin kartıyla aldınız ve hemen kadın özür diledi. Ardından da sabaha kalmadı, istifa etmişti. İtalya'da temiz eller operasyonu olmuştu hatırlarsanız eğer. Japonya'da bir bakan küçük bir yolsuzluğa karıştı ve istifa etti. Hemen gerekçesiyle beraber özür diledi ve istifa etti. Peki gelelim Türkiye'ye. Suyu misal, emsal olur mu diye söyledim. Başka ülkelerde yolsuzluk var. Bizim ülkemizde de var ve bizim ülkemizde de çok ciddi şekilde yolsuzlukla mücadele ediyoruz diyorlar. Peki mücadele etseydiniz 17-25 Aralık'ta o 3 bakanı Yüce Divan'a gönderelim dediğimiz zaman niye burada oy çokluğuyla hayır gitmesinler ifadesini, oyunu kullandınız? Onlar Yüce Divan'a gitmeleri gerekiyordu. Eğer hakikaten o işlere bulaşmamışlarsa gelip burada aklanarak gelip siyaset yapmaları gerekiyordu. İkinci olarak 17-25 Aralık'ta bunu yapmadınız. Ardından da Süleyman Soylu ile ilgili Sedat Peker'in çok ciddi iddiaları oldu. Hatta çok kişiyle oldu. Bırakın iddialarını, ifşaatları oldu bunlarla ilgili. Şunu yapabilirdi savcılar. Eğer Türkiye'de yargı bağımsız olsaydı, yargı objektif olsaydı ve yargı tarafsız olsaydı hemen hiç kimseye danışmadan çok hızlı bir şekilde devreye girerdi. Sedat Peker'in iddialarına ve ifşaatlarına karşı ve videolarına karşı hemen işlem yapar, o insanları ifadeye çağırırdı. Bakan da istifa ederdi. Daha önce söyledim ben. Cumhuriyet Halk Partisi döneminde bir bakanın adı, çok eski yıllarda bir bakanın adı Amerika Birleşik Devletleri, Güney Amerika'dan bir kahve alımında yolsuzluğa karıştı adı. Ve o bakan ne dedi biliyor musunuz? Ben istifa ediyorum dedi. Sadece istifa ediyorum demedi. Ve Yüce Divan'a gitmeyi kendisi istedi. Yüce Divan'a gitti, aklandı geldi. Tekrar bakan mı yaptılar? Hayır, bakan yapmadılar. Başbakan yaptılar o kişiyi. Ben o zaman Süleyman Soylu'ya da seslendim. Bak istifa et dedim. Ve istifa ettiğin gibi Yüce Divan'a git dedim. Dönersin, belki seni Cumhurbaşkanı yapar bu millet diyerek seslendim. Değerli milletvekilleri, bakın Amerika Birleşik Devletleri'nde biliyorsunuz Trump'ın evine ve girdiler, arama yaptılar. Hatta Trump'ın bir şehirde, bir eyalette seçime girmesini yasakladı bir yargı. Ve Netanyahu ile ilgili şu an çok ciddi şekilde soykırım yapan Netanyahu ile ilgili davalar vardı. Şubat'a kadar Filistin'e karşı operasyon yapıyoruz diyerek Şubat'a kadar ertelediler. Hemen geçenlerde yine aynı şekilde parlamentoları karar aldı. Ne dedi? Şubat ayından itibaren senin davan devam edecek ifadesini kullandı. Değerli milletvekilleri, Ruhsar Pekcan olayında dezenfektan aldığı belliydi. Ve bu şahıs hemen istifa etti. Eğer bu şahıs hakikaten başarılı bir bakansa niye istifa etti? Devam etseydi görevine. Ne dedi Sayın Cumhurbaşkanı? Muhalefet bu şahsı çok eleştiriyor. Bu şahıs çok başarılıdır. Doğru, taltif ettiniz. Ve o zaman devam etseydi görevine, etmedi. Bu sefer de yönetim kurulu üyesi yaptınız. Bu da doğru değildi. Çok yüksek bir maaşla yönetim kurulu üyesi yaptınız. Zehra Taşkesenlioğlu meselesinde bir boşanma davasıdır. Özel bir hayattır. Ama kocası 100 bin lira bugün bir rektör maaş alır. 100 bin lira bugünün parasıyla. O günün parasıyla çok düşük, 40 bin lira, 30 bin lira civarında bir para alması gerekiyor. Peki 4,5 milyon dolara bu şahıs bir yat alıyor. Peki bu şahısla ilgili ben çağrıda bulundum. Gel dedim, mal varlığını açıkla. Ve açıklamadı bu şahıs. Zehra Taş
Sayın Özdağ, lütfen tamamlayın.
Fuat Oktay Bey'le de bir ilgili bir iddia var. Ben olduğuna inanmıyorum. Ben Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı yardımcısı yapmış bir kişinin bu tür şeylerle ilgili zan altında bırakılmasını doğru bulmuyorum. Ne yapması lazım? Mal varlığını birinci derece akrabaları dahil olmak üzere ve eşinin de birinci derece akrabaları dahil olmak üzere mal varlığını açıklaması gerekiyor. Bunu açıklarsa eğer ve açıklar ve kamuoyunun huzuruna çıkarsa doğru bir iş yapmış olur değerli milletvekilleri. Bakın, Türkiye'de yolsuzluk vardır ve bu yolsuzluk arş-ı alaya çıkmıştır. Türkiye'de rüşvet vardır. Türkiye'de torpil vardır. Türkiye'de ihaleye fesat karıştırma vardır ve bunları yargıçlar söylemektedir. O zaman ne yapacağız? Burada yargıyı serbest bırakacağız. Yargıya kalkıp savcıların elinden resen soruşturma hakkını almayacağız. Ancak savcılar resen soruşturma hakkını bir Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısından izin alırsa yapabiliyor. Niye savcıları zaten özgür bir şekilde bırakmıyorsunuz? Ne bir ülkenin geleceği neyle belli olur? Hukukuyla belli olur. Ekonomisiyle belli olur, dış politikasıyla belli olur.
Sayın Özdağ, teşekkür ediyorum.
Bu tür haberler için lütfen Hep Laf kanalına abone olmanızı ve bu video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.